E şimdi topladık ettik bunları, bir ne kadar efektif olabilir ki? Bir pot içelim, buff'ı basalım. Kamehameha. Ha? Yok abi, normal story boss'un da aynı etkiyi yapmaz ya. Peki. Fragtist'ten herkese selamlar. Ben Doğuşcan. Bu videomuzda size Elden Ring'deki çoğu boss'a tek atacak bir build ile karşınızdayım. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle Astrolog'u seçiyoruz. Astrolog'u seçtik çünkü Intelligence statı en yüksek karakterimiz kendisi. Hızlıca başladık. Bu ablaya saygımızı dile getirdik ve öldük. Kapıyı açtık. Grace'i aldık. Bu abiye yumruğu attık çünkü neden olmasın. Doğal yaşamda hayatta kalmaları için bu masum canlılara oyunun hayat kurtaran mekaniğini öğrettik. Haritamızı unlocklayıp Grace'e oturduk. Ablamızla konuştuk, bize torrent'ı verdi. Church of Elleh'a geri gittik. Burada Ranni'den isterseniz spiritimizi aldık. Sonra güneydeki kıyıya ineceğiz. Buranın ucunda Foulfoot'u alacağız ve sonra işimize yarayacak. Ondan da bahsedeceğim. Başlangıç noktamızın hemen doğusundaki harabelere girdik. Burada tuzaklı chest'i açtık. Neredeyiz? Crystal Tunnel. Hemen çıktık, bir durduk, bataklığa baktık ve sağa doğru döndük. Evet, batıya gidip burada ihtiyacımız olan iki şeyi alacağız. Birincisi Rock Sling Spell, ikincisi ise bu güzel Meteorite Staff. Kendisi Gravity Spell'lere buff verdiği için ve Rock Sling de Gravity Spell olduğu için çok güzel bir sinerji yaratacaklar. Başladığımız noktaya geri geldik. Bu abiye yumruğumuzu attık ve hız kesmeden güneye doğru koştuk. Weeping Peninsula'ya girdiğimiz gibi solda yıkılmış olan bu arabadan gürzümüzü aldık. Ardından Third Church of Marika'ya geldik ve yanındaki gölün kuzeydoğusunda çalıların içindeki portalımızı bulduk. Bu portal bize Greyoll's Dragon Barrow'a gönderdi. Burası bilinen en iyi farm spotlarından birisi zaten. Tabii ki işlerimiz başka diyerek kuzeye doğru koştuk. Grace'i açtık, köprüden geçtik. Geçerken Legolas'ın Mumak ile yaptığı savaş sahnesinden hallice ejderimizin bacak aralarından süzüldük ve yolu takip ettik. Kocaman ağacımızı ve önünde bizi bekleyen boss'umuzu gördüğümüz gibi kenara kaçıp ağacın arkasındaki spring ile kendimizi fırlattık. Burada ejderin sol arka bacağına geçeceğiz çünkü güvenli. Lootladığımız gürzü elimize alıyoruz. Tabii ki stat sebepleriyle two hand tutmamızı istiyor. Foulfoot'umuzu da equipliyoruz ve vuruyoruz ejderhaya. Amacımız Bleed stackleyerek on üç bine yakın hasarlar çıkartarak işlemi hızlandırmak. Ama unutmayın, her Bleed stackinizde bu cap artıyor ve Bleed çıkartmanız daha da zorlaşıyor. Canının yeteri kadar düştüğüne ikna olduğumuzda tavuk bacağımızdan bir ısırık alıyoruz. Bu bizim üç dakika boyunca yüzde otuz daha fazla rune farmlamamıza yarıyor. Boss'u buff bitmeden kesiyoruz ve boom! Tebrikler. altmış beş bin artı dört bin beş yüz rünü on beş dakikada topladınız. En yakın Grace'e oturuyoruz. Ablamız geliyor, elinden tutuyoruz ve gidip bu abiye bir yumruk daha atıyoruz. Gatefront'un hemen üstündeki Stormhill Shack'e geçiyoruz. Burada Grace'e oturup Mind'a yirmi, Intelligence'ımıza da kırk veriyoruz. Bir skill damage testi yapalım. Huu, splash damage beklediğimden de güzel çalışıyor.
Ardından biniyoruz Torrent'a. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Liurnia of the Lakes'e çıkıyoruz. Church of Wow'u bulup Kutsal Kaplumbağa ile konuşuyoruz. Bize sen ne cahil adamsın ya, bastığın toprakların geçmişini bir öğren de gel diyerek hikaye anlattıktan sonra Glintblade spell'i satın alıyoruz. Bu abicin yumruğu atıyoruz. Glintblade spell'ine dair en çok sevdiğim özellik ise castledikten beş saniye sonra saldırıya geçmesi. Tabii ki N P C'ler mekanikleri gereği biz skill'i castlerken dodge attığı için düzlemde oldukları sürece her spell'imizi yiyorlar. Bakın şu Invader'la resmen eğleniyoruz burada. Poiselayarak flask kullanmasına da izin vermiyoruz. Neyse, isterseniz burada rune farmı yaparsınız. Sonuçta intelligence'ımızı altmış yapmamız gerekiyor. İsterseniz bu kayayı dodge'layarak her defasında iki bin rune alırsınız. Ama işleri kolaylaştırmak adına Caelid'de bu yere gidip Gold Scarab Talisman'ı alırsanız size bir K değil de bin üç yüz rune verecektir. Yani Foulfoot'un buff'ını talismanını alacaksınız. Intinizi altmış yaptıktan sonra akademinin yolunu tutuyoruz ve kuzeybatı tarafında bir mağaraya giriyoruz. Buranın sonunda bu iki abiyle savaşıyoruz. Kendileri Glintblade'den hasar almıyorlar neredeyse. Ta ki poise'lerini Rock Sling'le kırana kadar. Ondan sonra gerçekten çok kolaylar. Ardından bu asansöre biniyoruz. Beklemeyin bu arada, gidin çay kahve yapın ya da bu videoyu hala beğenmediyseniz beğenip kanala abone olabilir ve hatta bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.
One eternity later.
Asansör durduktan sonra klasik mimari yapımızı tırmanıp chest'i açıyoruz ve Terra Magicus artık bizle. Bu spell yere bir sicil bırakıyor ve bu sicil otuz saniye boyunca içinde durursanız size yüzde otuz beş magic buff veriyor. Çıkarsanız da buff'ın etkisi iki saniye daha sürüyor. Liurnia'nın kuzeyindeki bu ağaca gidip oradaki avatarı uzaktan el sallayarak husumetimizi giderdikten sonra bize bazı droplar veriyor. Bunlardan birisi bize lazım. Shrouding Cracked Tear. Kendisi Wondrous Flask'ımıza takılabiliyor ve bize üç dakika boyunca yüzde yirmi spell damage boost veriyor. Yani gayet hoş bir özellik bence. Hızımızı kesmeden Caelid'de büyücülerin toprakları olarak anılan Selia'ya giriyoruz. En yüksek kuleye tırmanıyoruz ve Gondor'un yaktığı ateş misali ateşimizi yakıyoruz. Bu Selia'daki seal'lardan bir tanesini kırıyor ve orada hemen boss fight'ımıza giriyoruz. Önce sicilimizi basıyoruz, ardından Wondrous Flask'ımızı içiyoruz ve spell'leri basıyoruz. Gördünüz mü? Çocuk oyuncağı. Castlerken dodge attıkları için yerinizden kıpırdamadan halledebiliyorsunuz.
Bu odanın sonundaki chest'ten ne alıyoruz? İhtiyacımız olan staff'ı, yani Lucet'in Glintstone staff'ını. Kendisi şu an için Intelligence'da B skalasında fakat Meteorite Staff'ın aksine upgrade edilebiliyor ve S tier'e çıkıyor. E şimdi diyeceksiniz ki Meteorite Staff zaten S skalasında fakat upgrade ettiğimiz için hasar yüzdemiz ve oranı da eşit düzeyde artacak bu staff'ta. Tabii ki bu staff'ı asıl skill'imizi alana kadar kullanmamakta fayda var. Sadece hızlı biten manalar ve çoğu zaman daha az hasar çıkaran spell'ler atarak neyi yanlış yapıyorum ben ya diye kendinizi yemenize sebep olur. Ardından neye ihtiyacımız var? Dectus'un madalyonun iki parçasına. Sol parçası Limgrave'in güneydoğu taraflarında Fort Hyde'da, sağ parçası ise Caelid'in göbeğindeki Fort Ferret'te duruyor. Nasıl gideceğim ben oraya derseniz burası ejderhayı kestiğimiz yer bu arada. Madalyonun iki parçasını da topladıktan sonra akademinin altındaki mağaralara girdiğimiz yere gidip oradan karşıya koşuyoruz. Özetle güneybatı tarafına doğru gidiyoruz. Burada bu ejderhayı gördüğünüz gibi arkasında duran içi geçmiş abimizden akademinin Glintstone Key'ini alıyoruz. Ejderhanın ufkundan uzaklaştıktan sonra akademinin sağ tarafında olan Liurnia Highway'e gideceğiz ve buranın hemen aşağısındaki ruinlere bakacağız. Burada ne var? Portal var. Nereye götürüyor bizi? Akademinin girişine. Onca abi ve boss'la uğraşmadan Seal'dan geçiyoruz ve sonra bu Seal'dan da geçiyoruz. Yol boyu kuzeye koşuyoruz ve madalyonu burada semaya kaldırıyoruz. Yine bosslarla ve onca N P C ile uğraşmadan kaytardık aradan. Bu arada Ranni ablamızın quest'ini yapmak isteyenler için akademinin güneybatısında bir yol var. Orada şu deniz analarının dibinde Jellyfish Shield'ı alabilirsiniz. Bu da size yüzde yirmi buff veriyor kullanmanız durumunda. Neyse, platomuzdaki yıpratıcı koşturmamızın ardından Volcano Manor'ı aşağısındaki ağaca gitmeye çalışıyoruz. Burada bu Tree Spirit'i kestikten sonra Wondrous Flask'ımız F P yani mana kullandırtmadan her türlü spell'i keslememize yarıyor. Bunu da potumuza koyduktan sonra Primeval Azur'u buluyoruz. İçi geçmiş büyük büyücümüzle sessizce bakışımızın ardından bize Comet Azur'u veriyor. Fakat kendisi üç memory slot istiyor. Bu yüzden eğer yeterli slotunuz yoksa gidip etraftan Memory Stone farmlamanız lazım. Aynı zamanda eğer Selena'nın questlerini yaparsanız quest bittikten sonra yine aynı noktaya geldiğinizde Suskun abimizden geriye sadece zırhının kaldığını göreceksiniz. Spesifik olarak kafalığı Comet Azur ve varyantı skill'lerine yüzde on beş ekstra buff veriyor. Ekstra hasardan zarar gelmez bence. Margit Story Boss'u ne kadar vurabiliriz ki ya da nasıl tek atabiliriz mi deseydim bilemedim. Midgame bossların aynı etki sahibi değildir. Ben yeterince tatmin oldum. Neyse bunlar bir kenara. Godrick'te ne iş çıkarabilir ki acaba? İki phase sonuçta boss.
Abi Godrick tek phase'de kesiliyor muymuş? E peki Godfrey? Nasıl ya? Biraz daha endgame'e gitsek peki? Bu biraz şanstı. Evet, bu videomuzda size on beş dakikada karakterinizi otuz beş level'a çıkartıp Comet Azur skill'i ile sinerji yapabileceğiniz bazı parçalardan bahsederek oynanışınızı kolaylaştıracak tatlı bir build gösterdim. Böyle daha çok Elden Ring videosu görmek istiyorsanız yorumlara yazarak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.